Kesmekten korkuyoruz. İnanın ki kesmezsek büyütemiyoruz. Chandler dediğimiz ceviz, Chandler, Fernor, Fernette, işte efendim Lara, Tulara, bu yabancı çeşitlerimiz, yan dal verimli çeşitlerimiz erken meyveye oturduğu için gövdesini büyütemiyor. Bu cevizde geçen sene belki yirmi tane ceviz vardı. Bu ceviz ee, dedim ki ben keselim, izin de vermediler. İnanın habersiz kestim. Bakın bu ceviz buralardaydı zaten ama çok zayıftı. Gövde zayıftı. Bakın arkadaşlar buradan kesmişim. iki üç tane dal vermiş. Yan dalları da aldım. Tek dala düşürdüm. İnanın arkadaşlar bir seksen bir yetmiş boy vermiş şimdiden. Daha Haziran'ın sonundayız. Temmuz'un başındayız. Bu cevizimiz Eylül'ün on beşine kadar uzamaya devam edecek. Sizinle paylaşacağım bu cevizi. İnanır mısın? Bu ceviz belki yani bir altı metre boy verecek buradan. Buna inanın. Çünkü kök neden? Kök bu cevizin sanırım üç yaşında. dördüncü yaşına girecek. E arkadaş şimdi dört yaşındaki ağaç böyle şey gibi kalmaz. Ben bunu ne yapacağım? iki yirmi iki otuzdan keserek bak mükemmel şeyler vermiş. Ee, sürgünler vermiş. Şu koltuk dediğimiz şunları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları da temizlersek eğer boyunlu gözlerden çıkan bunlar boyunlu göz dalları. Neden? Dikine büyür. Yarın ağacımız büyüdüğü zaman sıkar. Yaklaştır bak Onur. Bak, bakın arkadaşlar boyunlu göz şu. Yaprağımız üstünden çıkan boyunlu göz. Bunları alırsak,
Gözükmüyor ki baba. Hah.
onun kafasını alıversek, parmağımızla da koparsak, onun altına tekrar bizim düğme gözlerimiz var. Yaprak noktasının olduğu yerde ee, nokta gözümüz. Yan dalları biz eğer boyunlu gözden değil de düğme gözden alırsak hem verime daha yatkın hem de <coughs> çok daha sağlıklı bir dal elde ederiz. Bu cevizi sizinle paylaşacağım. Şurada
Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dört. iki bin yirmi ikide burada üç yaşında bir ceviz vardı. Büyümüyordu. Küçücüktü, meyve veriyordu. <clears throat> Bahçe sahibi izin vermemesine rağmen ben de kestim. Ve yazık oldu ağaca demişti. Şimdi de teşekkür ediyor. Demek ki ağaç büyümeyecekmiş diyor. Bakın arkadaşlar. yirmi ikide kestik. yirmi üçte kestik. yirmi dörtte tekrar budadık. Artık ne yapmış? Birinci katı oluşmuş, ikinci kat oluşmuş, üçüncü kata doğru gidiyor. Evet, kestiğimizde bu ağaç iki buçuk santim civarında, üç santim civarında küçük bir daldı. Yani şurada şuna benzer bir daldı. Şimdi ağacımızın gövdesine ilk önce bir bakalım. Bakın ağacın gövdesi ne olmuş? Ağacın gövdesi artık kocaman bir ağaç olmuş. E, artık meyveye de izin verdik bu sene. Gördüğünüz gibi meyve dallarını oluşturdu sürgünlerde, birinci katta. Meyvelerini de vermeye başladı. İlk kestiğimiz yer burada. Şurada. Küçük bir yer vardı. Artık orayı da kapattı. Kestiğimde ben bir bir buçuk santim bir e, tepe vurumu yapmıştım. Her sene meyve veriyordu. üç yaşına gelmişti ama kestirmiyorlardı. Şöyle baktığınız zaman bakın her yerinde meyvesiyle, artık ağacın büyümesiyle. Dönelim şöyle ağacı. Demek ki kesmek gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu dal gördünüz mü? Meyve dalı. Kalın ve uzun. Bu da güçlü olduğunu gösteriyor. Şurada kaç tane patlatmış bakın geriye dönük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane dal patlatmış. altısı da meyveli. Ha bu yıl tekli olsun önemli değil. Önümüzdeki yıl onlar üçlü dörtlü de olabilir. Artık ağaç çok genç. Çok kuvvetli bir ağaç. Neden? Çünkü yaprak sayısı arttı. Yaprak sayısı artınca ağaç büyür. Küçük ağaçta meyve verince yaprak sayısı da az olunca ağaç bakamaz. Çocuğun çocuğu olmaz. Ne dedik? Önce gövde, sonra dal, sonra bal kendisi gelir dedik. Biz ilk önce gövdesini yaptırdık. Ve gövdeyi de görüyorsunuz, lider nasıl gitmiş yukarıya. Şu anda dört metreli teleskop makas yetişmez. E bu ağaç büyüdü. Demek ki büyütmek gerekiyor. Ha bunda da yine anlatamıyorsun. Sulama hatası var. Su dibine veriyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Hep söylesek de boşa söylüyoruz. Gördüğünüz gibi ağaç kocaman bir ağaç oldu. Sanki böyle ee, dört beş yaşındaki ağacı yakalamış gibi oldu ama bu ağaç zaten altı yaşında ama dört yaşındaki ağaç gibi benim gözümde. Olsun, önümüzdeki yıllarda bu açığı kapatacaktır. Çünkü bu dal sayısıyla, bu yaprak sayısıyla bakın üçlü dörtlü meyveler de yapmış bazı yerlerde. Demek ki e, sağlığı yerinde, kuvveti yerinde, güçlü bir ağaç oldu. Ağaçları bilinçli bir şekilde kesersek ağaçlarımız büyür. Aman arkadaş benim ağacıma dokunma, kesersen olmaz, işte kesmeden büyütürüm. Kesmeden büyütebiliyorsan ne mutlu sana.
Ama inanın çok özel bakım isteyen bir şekildir kesmeden büyütmek. Ama keserek büyütmek de biz ağacı sağlıklı bir şekilde büyütüyoruz. Kasap derler ne derlerse desinler. İşte işlem ortada arkadaşlar. Önceki videoyla paylaşacağım sizle. iki bin yirmi ikide kestiğim ve Haziran içinde ne kadar sürgün verdiğini gördünüz. Aynı şurada taş duvarı görün. Başka bir ağaç değil bu ağaç. Bu ağaç başka bir ağaç değil. Aynı dibinde olduğum yer. Size çekmek istedim. Görün arkadaşlar. Demek ki bilinçli bir şekilde keserek ağacımızı büyütmekte çok büyük fayda var. Bundan sonra bu ağaçta ne yaparız? Bundan sonra alt katlarda bunda ciddi meyveye izin vererek üçüncü kat ve dördüncü katı almaya doğru gideceğiz. Çünkü bunda birinci, ikinci kat tamam. Ee, belki sık dallı da görebilirsiniz. Ama biz ağaçta yaprak sayısı artsın diye birinci katta fazla dal bıraktık. O da bir sorun değil. Üst üste gelen dal yok. Şu anda gayet güzel bir ağacımız oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Belki bir örnek olur. Cinsiniz doğruysa, adına doğru çeşidiniz varsa, büyümüyorsa sert keserek tek dala düşürün. Önceki videoda gördüğünüz gibi iki otuzlardan iki yirmilerden tepe vurumu yapın. Ağacınızı yöneterek şeklini verin. Şekilde bu şekilde. Herkes yapabilir aslında. Biraz üzerine biraz takip ederek. Çok zor değil. Korkmayın. Yani korkarsanız hiçbir şey olmaz. Tecrübeler, yanlışlar yapılarak kazanılır. Tecrübe kazanmak için ilk önce hiçbirimiz doğruyla başlamayız. Yanlış yapıyoruz, doğru yapıyoruz, hata yapıyoruz. Burası bir Ar-Ge bahçesi benim. Araştırma bahçesi. Yandaki e, kardeşimin bu ağaçta. Şimdi de çok güzel bir ağaç oldu. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakınız. Artık bu ağaca da eğer laf söyleyen olursa söyleyecek bir sözüm yok benim. Hani bazen söylüyor, yazık ettin, kasapsın, sen hiçbir şey anlamıyorsun gibi şeylerle. Olsun, söylesinler. Onlar da bilgileri belki o kadardır. Belki görmediler, belki tecrübe, belki daha bizden bilgililer ama sebep ve nedenlerini yazarlarsa sevinirim. Hoşça kalın. Cevizde kalın arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Ceviz Dede Arif Gökçe.